Herkese merhabalar. Ee, bugün gene Melih'le beraber, hoş geldin Melih. Ee, Münevver Karabulut cinayetiyle ilgili e, adli tıp ve adli bilimler açısından konu başlıklarını belirleyerek bu konularda neler yapılıyor?
Merhaba.
Adli tıp, adli bilimler ikisi beraber bazen neleri inceliyor, nelere e, araştırıyor? Bunları konuşmak istedik. Sizler için e, bu Münevver Karabulut cinayetiyle ilgili de süreçle ilgili bir konu başlıkları oluşturduk ve bu konu başlıkları üzerinden e, sizlere bilgilendirme yapacağız. E, daha ziyade amacımız tabii bu yaşanan e, kötü olayın yorumlaması değil de e, bu bulgular nedir, nasıl araştırılıyor, ne, nasıl aşamalardan geçiliyor bunları değerlendirirken bunlarla ilgili adli tıp ve adli bilimler anlamında bilgilendirici bir içerik oluşturmayı düşündük. Tekrar hoş geldin Melih. Ee, biz bu yayınlara başladık.
Merhaba hocam, hoş bulduk.
Ee, ilk defa bu videoyu izleyenler de olacaktır. Ee, hani bizim kanalımızda Melih'le beraber birkaç yayınımız var ve bundan sonra da e, Melih ve işte ben olur, başka birileri olur. Bu yayınlara devam etmeyi düşünüyoruz. Önerileriniz olursa da, incelememizi istediğiniz hani hususlar, konular olursa da bizlere yorumlar veya sosyal medya kanallarıyla ulaşabilirsiniz diyorum. Ee, tabii biz bu cinayetin olduğu zamanlarda e, çok e, küçük zamanlardaydık. Yani ben çocuktum, hatırlıyorum.
Hı hı.
Sen belki biraz daha işte e, genç çocuktun ya da yoktun, onu da bilemiyorum ama bayağı çocuktun değil mi?
Ben de daha çocuktum, ben de bebektim daha.
Yani, yani şimdi yıl hesabı yapmıyorum ama e, çok e, uzun zaman geçti aslında ve hala konuşuluyor. Hala konuşulmasının tabii nedenleri de var. Yani hepimizin malumu olduğu, özellikle e, bu tarz e, durumlarla karşılaşan, ilgilenen insanlar bunun neden olduğunu biliyorlar. Paylaşımlar var. İşte adli tıbbı, adli bilimleri ülkemizde hani milat denebileceğimiz e, gelişmelere bıraktığı durumlar var. O yüzden Ee, hani gündem olması ve bu konuyla ilgili ciddi araştırmalar yapılması, birçok insanın bu konuya hakim olması e, bu konuyu tartışmamızı gerektirdi diye düşündük ve e, sizler için bazı konu başlıkları oluşturduk. Senin diyeceğin bir şey var mı Melih bununla alakalı?
Ee, şunu ekleyebilirim. Ee, bu yap dediğiniz gibi e, dediğinize ek olarak şey söyleyebilirim. Bu yaptığımız yayında genel olarak bir yandan da e, adli bilimler ve adli e, tıbbın zamanla e, değişen noktalarını da ele almaya çalışacağız elimizden geldiği kadar. Çünkü e, hocamın da dediği gibi bu bir nevi adli tıbbın ve adli bilimlerin bir nevi miladı e, Türkiye'de, en, Türkiye açısından en azından. Çünkü e, yapılan bazı değişiklikler oldu. Zaman içerisinde uygulamalar konusunda, prosedürler konusunda e, değişiklikler oldu. E, bunlara da değinmeye çalışacağız.
O zaman istersen e, sen girişi yap, e, oradan başlayalım.
E, girişi şöyle yapabiliriz. iki bin dokuz yılında gerçekleşen bu cinayette, bu olayda e, hatırladığımız kadarıyla e, Münevver Karabulut'un kafasının bir gitar poşetinde ve bedeninin de bir valizde, o e, valizde olup o şekilde çöpe atıldığı yönünde.
Hı hı.
Ve tabii kişisel diğer eşyalar, kişisel kimliklendirici eşyalarında daha farklı yerlere atıldığı e, yönünde bir durum söz konusu. Bu konu hakkında e, adli tıp açısından önemi sizce nedir hocam?
Şimdi e, hani bir bütün beden olarak e, cenaze cesetle karşılaşmıyoruz bu tarz durumlarda. Yani dediğimiz gibi hani olayı sadece bir kişi üzerinden anlatmayacağız tabii ki. Yani bu tarz durumlarda nasıl yaklaşımlar yapılıyor? E, bu hani bir kafa olabilir, vücudun herhangi bir parçası da olabilir. Yani el, ayak ki haberlerde falan bunları duyabiliyoruz. Kişinin işte cesedin bütünlüğünün bozulduğu, işte e, belli torbalarda başka yerlere bırakıldığı gibi. Öncelikle e, tabii adli tıp açısından bakacak olursak olaya, bu cesedin parçalarının e, aynı kişiye ait olma durumunu incelememiz lazım. Yani tabii hani oraya işte çöp kutusunda bulunma gibi durumlar ya da herhangi bir yerde bırakılma gibi durumlar ya da toprağa gömme çıkması ya da topraktan çıkartılması gibi durumlar kendi içinde ayrı başlıklar arz ediyor ama e, bu olay minvalinde de bakacak olursak sonuçta e, iki farklı beden parçası var ve bu beden parçalarının birbiriyle uyumlu olup olmaması ilk önemli olan şey bu. Yani aynı kişiye mi ait yoksa ortada iki parçadan bahsettiğimiz için iki farklı kişi mi var? Yani bu iki farklı kadın olabilir, biri erkek, biri kadın olabilir. Öncelikle bizim yapmamız gereken analiz bu adli tıp açısından dediğim gibi konuşuyorum. Ee, ve eğer bu e, beden parçaları kafa ve vücut şeklindeyse bu sefer yani o e, iki parçayla alakalı e, birbiriyle uyumluluğunun yanı sıra işte bu ayrılmaya neden olan şey nedir? Yani bir e, travmatik olay mı yaşadı şahıs? Ya da e, hani bir ölüm olayı oldu. Ölümden sonra bilerek, isteyerek bir programlamayla hani e, bir alet kullanılarak bu bu duruma mı getirildi? E, buna da bakmamız lazım. Çünkü biz e, adli otopsi olaylarında, adli tıbbi ilgilendiren durumlarda olay içerisinde dekapitasyon dediğimiz, yani kafanın gövdeden ayrılması durumunu yaşayabiliyoruz. Yani bu trafik kazalarında olabiliyor, e, Cinayi durumlarda meydana gelebiliyor. Bazen e, çok basit bir spor müsabakasında bile hani e, bazı materyallerin zorlamasıyla ayrılabiliyor. Hani e, çok böyle hükmü asılar dediğimiz asılar vardır. Hani e, idam kararı yüksekten bırakılan bazı ülkelerde görülen şeyler var. Hani kafanın gövdeden ayrılması gibi durumlar oralarda da gözükebiliyor. Hani adli tıp açısından bu tarz durumlar var mı? Bunu değerlendirmemiz lazım. E, burada e, bunu da nasıl değerlendirebiliriz? Yara dudaklarında dediğimiz, yani o kafayla gövdeyi birleştiren cildi alan ile e, bunun altındaki kas dokular, işte soluk borusu, yemek borusu, omurlar, işte medulla spinalis dediğimiz omurilik. Ya bunlardaki e, bağlantıları incelemek. Yani bu bir zorlanmalı, yani ani gelişen bir şeyle mi meydana geldi, yoksa bir e, alet kullanılarak, bu testere olabilir, kılıç olabilir. Yani e, bunların hepsinin işte özellikleri var. Kesici, ezici olması, işte e, tırtıklı yüzeyinden dolayı kemikte izler bırakması gibi. Bunların değerlendirilmesi açısından önemli. Hani iki farklı şey olarak söyledin ya, torbada bulunması olarak bahsettin. E, bunu adli tıp açısından e, direkt incelediğimizde bu şekilde söyleyebilirim. E, tabii burada önemli bir konu da hani kimliklendirmede ceset birbiriyle uyumlu olabilir ama e, gene işte kimliklendirme aşamasında D N A olsun, parmak izi olsun. Hani sonuçta kişinin parmakları bulduğu zaman. Yani buradan e, aynı kişiye ait olup olmadığı şeklinde, yani sonuçta resimler gelecektir, kimlik gelecektir karşımıza. E, bu şekilde e, kimliklendirme süreci de daha hızlı bir şekilde yürütülebilir. Ama konuştuğumuz olay bundan e, on dört on beş yıl öncesine ait bir olay. E, tabii orada da e, bu süreçler şimdiki gibi olmasa da buna yakın bir şekilde devam ediyordu. E, benim adli tıpla ilgili söyleyebileceklerim bunlar. Dediğim gibi hani özellikle bu konuyla ilgili farklı şeyler merak eden arkadaşlar varsa, sadece bu soru minvalinde söylüyorum, bize bildirebilirler. Onlarla ilgili gene belki başka içerik, belki cevap kısmında şeyler oluşturabiliriz.
Tabii ki. Yani dediğiniz gibi adli bilimler açısından da zaten e, hani dediğim gibi e, yakın çevrede bulunan kimlik olabilir. Dediğiniz gibi D N A olabilir, parmak izi olabilir ve e, hani aile yakınlarının teşhisi de bu yönde yardımcı olabiliyor.
Evet.
Dediğiniz gibi bu şekilde e, yorumlanabilir, bu şekilde teşhis edilebiliyor.
Hı hı. Zaten e, sana da e, ek olsun, yani sonuçta iki farklı torba olması demek ya da olay yerinde sonuçta bulunuyor bu. E, sadece beden anlamında değil, ben onu o şekilde hani biz yaklaşıyoruz ama e, bizden önceki incelemeciler sizler gibi ya bunlar daha ziyade hani torbaların özellikleri ya da bulunduğu konumun birbiriyle uyumu gibi şeylere de e, ya da kanıt olarak başka oraya koyan kişilerle ilgili bir şeyler elde edebiliyor musunuz anlamında sizin için önemli olacaktır diye düşünüyorum.
E, dik- zaten bu e, konuda zaten bir şeyin teşhis edilebilmesi için bu cesetle ilgili olabilir, olay yeriyle ilgili olabilir, olay yeri e, olay yeri bağlamında, olay yeri çevresinde veya ceset çevresinde oluşan e, delillerin teşhis edilebilmesi için tek bir analiz veya tek bir yorum genellikle yeterli olmuyor. Çok fazla e, bunun yanında bir sürü destekleyici e, analizler olması gerekiyor, gözlemler olması gerekiyor.
Hı hı.
E, gerekirse görgü tanıkları da bu durumda önemli önem, bir önemi teşkil ediyor. O sebeple e, dediğim gibi tek bir analize, tek bir duruma e, bağlı kalıp ona göre yorum yapmak bu durumlarda çok fazla e, hataya sürükleyebiliyor.
Evet.
Ve bu cesette hocam yirmi dokuz bıçak darbesi olduğu biliniyor ve beşi öldürücü boyutta ve boyun kısmında da V şeklinde bir yara, yara tespit edilmiş.
Hı hı. Hı hı. Evet.
Bu e, hani bu yapılan darbelerin hangisinin öldürücü olduğu, bu V, V şeklindeki yaranın neye e, tekabül ettiği konusunda e, fikriniz neler?
Şimdi e, burada aslında biraz olaya hani bıçak olarak direkt belirtildiği için hani şimdi aslında böyle demek ne kadar doğru mu? Biz sonuçta bu bilgileri e, hani basına yansıyan, işte bir açıklanan, e, resmi olarak bildirilen şeylerden toparladığımız şekliyle söylüyoruz. E, burada aslında hani bıçak olarak belirtmekten ziyade bunun bir kesici ve delici özelliği olan bir alet olduğunu hani söylemekte ben fayda görüyorum. Ee, ve bu tarz kesici delici aletlerle ilgili meydana gelen, ki bu bıçaktır en çok kullanılan, hani bildiğimiz e, tüm toplumlarda böyle. Bunun dışında hani bıçağa benzer birçok alet vardır. Hani gene bu özelliğe hani bıçak türevleri ya da daha işte büyük türevleri olacak şekilde. Ee, burada önemli olan şey bu e, yarayı ta, e, tanımlayabilmek. Yani bıçağın e, ya da kesici delici aletin e, vücutta bir yara oluştururken nasıl işte uygulandığından, vücudun hangi konumuna uygulandığına kadar e, farklı özellikler arz edebiliyor. Bazen uygulama, uygulanan aletin uygulandığı yüzeye bağlı olarak tipik bir e, hani bir ekmek bıçağında diye hani örnek verecek olursam tipik bir işte e, kabza kısmı veya sert künt kısmıyla e, keskin kısmının bıraktığı izler farklı olabiliyor. Bıçağın uygulandığı e, yönden çekiş yönüne, bıçağın içeride uygulandıktan sonra hareket etmesine kadar yarada birçok farklı etmen olabiliyor. Ara işte hedefler olabilir. Yani uygulandığı yerde bir kolye olabilir, bir saat olabilir, işte e, bir elbisenin bir kısmı, yani zorlayıcı bir e, kısmı olabilir. Bunlar tabii ki yarayı değiştirebilir. Ama tabii olay özelinde bakacak olursak e, bu kesici delici aletten yirmi dokuz adet olduğu şeklinde bir tanımlama var. E, şimdi e, Bir tane olabileceği gibi hani bir yara birden fazla da olabiliyor. Bu yirmi dokuzun nerede olduğu, nasıl olduğu belirtilmemiş ama e, hani beş tane öldürücü demek şunu tarif ediyor demektir diye hani söyleyebiliriz kabaca. İşte göğüs ve batın boşluğuna girebilen, işte e, burada iç organ veya büyük damar yaralanması oluşturabilen ya da işte kafa boşluğuna eğer nüfuz edebildiyse e, oralarda yaralanma oluşturabilen, boyunda büyük damarlarda ya da hayati işte soluk borusu, yemek borusu gibi organlarda ya da omuru da e, içerecek şekilde bir bulgu oluşturabilen, ekstremite dediğimiz kol ve bacaklarda gene biliyorsunuz hani büyük, büyük damarlar var. Bunlar e, etkilendiği zaman hayati tehlikeye sokabilecek durumda kanamalar meydana gelebiliyor. Bunları oluşturabilen yaralanmalar olarak hani öldürücü olarak anlıyoruz ama burada kaç tane olması, kaçının öldürücü olması gibi şeyler neden önemli? E, şundan dolayı önemli. Birincisi e, burada bir kişi mi var, birden fazla kişi mi var? Yani kişinin uyguladığı e, bıçağın özelliği farklı olabilir, oluşturduğu yara özellikleri farklı olabilir, e, tek bir alete ait de olabilir. Ama e, hani öldürücü darbeler hangi aletle uygulanmışsa hani ona e, yönelik incelemeler olabilir. Bu tarz şeyler hani hukuki kavramlar olarak önemli. Bazı yaralanmalar e, basit tıbbi müdahale dediğimiz Türk Ceza Kanunu'nda belirtilecek şekilde hafif veya hafif olmayan yaralanmalar oluşturabiliyor. Hayati tehlike içermese de. O yüzden bu kaç tane yaranın olması e, ve bunların hangilerinin ağır, hangilerinin işte daha hafif olması gibi durumlar bunu içeriyor. Burada bahs-, e, bahsedilmiyor ama hani araştırdığımız kaynaklarda bir de savunma yaraları dediğimiz şeyler var Melih. Sen de biliyorsun. Yani bu parmaklarda, el sırtlarında, işte dirseklere kadar uzanan ters bölgelerde kişilerin nedir? Hani mücadele sırasında e, ya da bıçağı tutması sırasında meydana gelen bazı yaralar var. Bunlar da e, nispi olarak hani biraz kesik vasıfta yaralar, daha ziyade delmeden ziyade kesik vasıfta yaralar da oluşturabiliyorlar. E, dediğim gibi bu kaç tane yara olması, bunların kaçının öldürücü olması bu açılardan önemli. Bir de boyunda V şeklinde bir yara olduğunu söyledim az önce. Yani bu hani gene bu şekilde belirtiliyor. Ee, ya burada bu V şeklindeki yara ne kadar V? Yani e, gerçekten bu önemli bir kavram. Yani bildiğimiz bir hani alfabeden tanıdığımız bir V harfi mi? Yoksa bıçağın o olay sırasında uygulanmasına bağlı kişinin de tabii savunması veya işte ne durumdaysa buna bağlı hareketleriyle hani o bir tik işareti diyoruz ya mesela. Sonuçta o da bir V'ye benzeyen bir işarettir. Böyle mi bir V mi? Yoksa bazı sembolik şeyler olabilir. İnsanların vücudunda e, hani özellikle bunlar daha çok şeylere tariflenmiş. Yani e, Hani Güney Amerika bölgeleri gibi hani kartelleşen yerlerde, cinai olaylarda bazı öldürme şekilleri, öldürme biçimleri, yaralama biçimleri e, kişi hani özellikli olarak hani kişiye uygulanan veya o zaman bu kişilerin yaptığı eylemdir diyebileceğimiz hani e, bildiğimiz yani hafızada olan yaralama şekilleri de var. Bu V şeklindeki yara hani normalde e, boğazlanma diye tabir edilen adli tıp pratiğinde bo- boynu ve boynun hani kesilmesine yönelik uygulamalarda genellikle yatay bir kesi halinde görülür. Ama işte bazen o hareketler sırasında bu bıçağın kayması, bıçağın tutulmasıyla da e, V'ye benzeyen yaralanmalar oluşabilir. Bunu dediğim gibi tamamen e, hani tam bir V olmadığını düşünerek söylüyorum. Eğer tam bir V ise e, orada farklı bir anlam da içerebilir. Açıkçası onunla ilgili net bir şey söylemek çok mümkün değil. E, diyorum ya hani ayrıntısına vakıf olmadığımız veya açıklanmayan bir şeyi de burada çok ileri bir yorumda söylemek doğru olmayacaktır e, diye düşünüyorum. Eklemem gereken bir şey var mı şu an bilemiyorum ama sen de ekleyeceğin şeyler vardır.
Yani benim e, son dediğinize ek olarak dediğiniz gibi bu V e, olabilir. Başka bir durumda başka bir simge olabilir.
Hı.
E, hani dediğiniz gibi burada bu işin zaten kesinliği e, yok. Hani bu V'nin nasıl bir V olduğu dediğiniz gibi bence bence de önemli. Hani hani tam olarak bir harf olarak V mi yoksa dediğiniz gibi herhangi bir kesinin sonucunda mı? Yani bileyim bir kazayla oluşan bir bir kazayla olu, nasıl diyebilirim? Dediğiniz gibi kesi işlemi yapılırken yapılan ani hareketlenmeler olabilir. E, kurbanın yaptığı dirençten olabilir. Bu tür durumlardan oluşabilir ama eğer sembolse bu semboller genellikle e, bir inanışa inanışla beraber yapılacak şeyler olabilir, eylemler olabilir, e, bir mesaj olabilir. Genel olarak ba- bazı seri katiller, örnek veriyorum, polise mesaj vermek için de böyle simgeler bırakabiliyor veya polise olabilir, e, adalet sistemi, ülke, ülke sistemine olabilir. Bu tür mesajlar e, verebiliyor. Bu durumda ya bu bu olayda genel olarak o V şeklinde yaranın ne kadar ol, nasıl bir V olduğu bilinmesi gerekiyor.
Yani bunları
Bu söylediğimiz genel olarak e, olaydan bağımsız e, verilen bilgiler genel olarak zaten.
evet
E, o şekilde ekleyeyim.
anladım. Ee, yani dediğim gibi tam bir vakıf olmayınca işte bu olayın nasıl yani olduğuna e, sadece bunları söyleyebiliriz ama tabii ki bazı işte şekilli ekimozlar dediğimiz değil mi?
Aynen.
Künt yaralanmalar işte bu bir aleti işte coplarda ya da sopalarda ya da başka türlü e, Demir şeylerde uygulanan aletlerde bazı izler bırakabildiği gibi e, bazı işte bıçak türleri falan yani uygulandığı şekliyle e, bazı hani yaralar oluşturabiliyor. Bunları da hani aletin kullanılma şekli, kullanılma biçimi hakkında da aletle ilgili e, farklı bir aletse bazen çok keskin aletler de kullanılabilir. Bıçak diye geçiyoruz ama yani böyle kama şeklinde hani e, iki ucu da keskin olabilecek e, bıçaklar da kullanılabiliyor. Yani o yüzden bunların değerlendirmesi anlamında çok yara özellikleri özellikle bize çok ciddi katkı sağlayacaktır diye düşünüyorum.